Afşin Belediye personeli lavanta tarlasında yüz adet alıç fidanını toprakla buluşturdu. Afşin Belediyesi tarafından Beyceğiz Mahallesi kırsalında oluşturulan lavanta tarlasındaki ağaç dikim etkinliğine katılan Afşin Belediye Başkanı Mehmet Fatih Güven, "Arı evimizde bulunan arılarımız bir taraftan lavanta balı üretirken alıç bitkisinin de polenlerinden faydalanacak" dedi.
Bugün dünyanın tek parça en büyük lavanta tarlasındayız. Afşin Belediyesi lavanta tarlasındayız. Bu alanda bildiği, bildiğiniz üzere Türkiye'nin ilk arı evi var ki Hacettepe Üniversitesi ile yaptık. Şu an binalar şekillendi. Devam eden arı evi ve arı dünyası ve kafeterya var. Bu projede Medipol Üniversitesi Mimarlık Fakültesi ile yapıldı. Burada tüm personelimize, belediye personeliyle öğle tatilini değerlendirdik. Alıç dikimi yapıyoruz. Biliyorsunuz alıç bizim coğrafyada, Binboğa Dağları'nda, bağlarımızda, bahçelerimizde sıkça bulunan doğal ağaçlarımızdan bir tanesi. Özellikle insan sağlığına çok yararlı, kurda kuşa e, besin olan bir bitki. Burada bin adet alıç fidanımızı lavanta e, alanının dış çeperlerine dikiyoruz. Bir taraftan arılarımızı lavanta e, balı üretirken diğer taraftan da polenleri alıç bitkisinden üretecekler.
Alıcın kuraklığa dayanıklı ve faydalı bir bitki olduğunu belirten Güven sözlerine şöyle devam etti.
Yine danışmanımız olan Hacettepe Üniversitesi Arı Enstitüsü Başkanı Aslı Özkırımlı Hanım'ın görüşleriyle birlikte, hocamızın görüşleriyle birlikte e, yine Maraş'ta yetiştirilen, Orman Bölge Müdürlüğü tarafından yetiştirilen alıç fidanlarımızı toprakla buluşturuyoruz. E, biliyorsunuz şimdi Karakış'tayız. Bu mevsimde aslında Afşin'de ağaç dikmek mümkün değildi ama bu sene iklim şartları biraz farklı gidiyor. Ağaç dikilecek ısıya, toprak ısısına sahibiz. Bu nedenle bu işi bitirelim istedik. Hayırlı olsun. İnşallah birkaç yıl içerisinde tüm Afşin halkının alıç ihtiyacını karşılayacak bir alana da, alıç ormanına da kavuşmuş olacağız. Hayırlı olsun diyorum.